Merhabalar, Proemtia YouTube kanalımızda sektör değerlendirmelerine devam ediyoruz. Bu hafta değerli bir konuğumuz var. Kocaer Çelik Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Çakmur. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, geldiniz. Kısaca firmanızı bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Kocaer Çelik yaklaşık 60 senelik, 60 sene mazisi olan bir firma. Çelik profil segmentinde lider diye kabul edebiliriz. 800 bin ton bir kapasitesi var. Üretim olarak 600 bin tonun üstünü şu an üretmekte fiilen. 500 küsür milyon cirosu, 400 küsür milyon da ihracatı var. 2021-22'de servis merkezini faaliyete geçirmiş ki bizim için bu önemli bir etap. Çünkü katma değerli mamul üretmeye başlamışız. 2022'de şirketimizi halka açtık. Şu anda Borsa İstanbul'da işlem görüyor. İlk 100 hissenin içinde. Yani Kocaer Çelik kendine, şahsına münhasır bir şirket, bir aile şirketi. Şimdi yavaş yavaş o şeyini kırıp bir kurumsal yapıya gitmek için çalışmalarına devam ediyor.
Mehmet Bey, şimdi yılın ilk 7 ayını geride bıraktık. Bu 7 aya baktığımızda geçen seneyle mukayese ederseniz satışlar hangi seviyede? Azalma mı var, çoğalma mı var? Sektör nereye doğru ilerliyor?
Şimdi biz tabii kendi sektörümüzden konuşuyoruz. Şimdi başka demir çelik çok geniş bir alan.
Geniş yelpaze, evet.
Geniş bir alan. Ben profilciler için konuşuyorum. Bizim sektörümüzde biz 2022'de %7 büyüyerek geldik. 7.8 büyüyerek geldik. 2023'te 5.3 büyüdük. 2024'ün ilk 6 ayında biz neredeyse sabitiz. 2023 ile aynı rakamları yaptık. Ama bu en büyük fabrikamız, yani en büyük profil ürettiğimiz fabrikamız A1'i yatırım yapmamıza rağmen yaklaşık 2-2,5 ay bir duruş yaptık orada. Onun duruşunu şu anda bitirdik ve o üretime girdi. Ona rağmen biz yaklaşık geçen senenin tonajlarını yakalamış durumdayız. Hedefimiz geçen senenin tonajına bir %5 daha eklemek bu sene. O konuda çalışıyoruz. Eğer pazar bize müsaade ederse, diğer şartlar müsaade ederse biz bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Anladım. Geçen yılın en büyük zorluğu da özellikle yassı grubunda ithal ürünlerin ülkemize çok fazla girmesiydi. Bu sene buradaki gelişmeler hakkında bilgi verebilir misiniz?
İthalata baktığımız zaman esasında geçen seneye göre ithalat artmamış. Yani geçen sene göre bir ithalatta artış yok ama ithalat hızını kesmiş mi? Kesmemiş. Ve ithalat Daha çok yassı sektörde, uzun uzun mamulde ise daha çok yarı mamul olarak geliyor. Çok fazla bir mamul ithalatı Türkiye'de yok uzun mamulde. Türkiye'ye baktığınız zaman iki çeşit üretim var. Bir tanesi yüksek fırınlar ki bu üretimin neredeyse %30'unu kapsıyor. %70'ini ise ark ocağı üreticileri kapsıyor. Türkiye maliyet olarak hem enerji hem ham madde maliyeti olarak maalesef rekabetçiliğini yitiriyor. Bu rekabetçiliğini yitirince ihracat yapan sektörler, yani ithalatın bir kısmı tabii, yani bu bütün hepsi böyle değil. İthalatın bir kısmı ihracatı yapabilmek için daha rekabetçi bir ham maddeye ulaşmak için ithalatına devam ediyorlar ki ham maddedeki farklar gerçekten çok artmış durumda. Yarı mamuldeki farklar bu neredeyse %10, bazı malzemelerde %15 maliyet farkı var ki dünya ile rekabet etmek için bu yarı mamule ulaşmamız gerekiyor. Yani Türkiye'de maalesef hurda fiyatlarının o kadar oynak olmaması rekabetçiliğimizi gerçekten etkiliyor. Tabii bir de son zaman biliyorsunuz yani enflasyon var, ücret artışları oluyor, bütün masraflar artıyor ama dolar kuru aynı seviyede artmıyor. Bu da üretimdeki girdi maliyetini gerçekten arttırmış durumda. O yüzden Türkiye zor bir dönem geçiriyor ama en azından ham maddede yurt dışından sağlayarak devam ediyor. Ben yani çok ithalat kısmının Türkiye'de yavaşlayacağını düşünmüyorum. Herhalde bu hızla devam edecek. Eğer biz ihracat da yapmak istiyorsak, yani kendi içimize kapanacaksak tamam kapanıp hiç ihracat yapmayalım, kendi kendimize üretelim diyorsak o yapılabilir. Ama bir yandan ihracat yapacaksak ithalat devam edecek gibi gözüküyor şu anda.
Mehmet Bey, şimdi yılbaşından bu yana baktığımızda çelik fiyatları ürün grupları bazında değişmekle beraber 80 dolarla 100 dolar arasında geri çekilmeler var. Tabii bu rakamlar çok yüksek. Stoklu çalışan firmaları çok rahatsız edici bir düzeyde. Aynı zamanda dolar kurunun da istenilen seviyede artmaması ciddi bir endişe yaratıyor. Sektör oyuncuları bu durumdan nasıl etkileniyor? Bu fiyat düşüşlerinden ne gibi önlemler almaya çalışıyor? Siz Kocaer Çelik olarak buradaki stratejiniz nasıl gelişiyor?
Şimdi Kocaer Çelik'in ilk önce Kocaer Çelik tarafına bakalım. Yani Kocaer Çelik'in şimdi bir tane en baştan beri koyduğu strateji var. Biz ihracat yapacağız. Biz yaklaşık ürettiğimiz Ürünlerimizin %75 ile 80'ini ihraç ediyoruz. Yani biz iç piyasada neredeyse yok gibiyiz. Yani iç piyasada da sattığımızda daha çok son kullanıcılara malzeme satıyoruz. Ya enerji olsun, bir şey üreten fabrikalar olsun, onlara satıyoruz. Çok fazla şeyde yokuz. Biz ihracat yaparak bu dönemi geçirmeye çalışıyoruz ama ihracat gittikçe zorlaşıyor. Tabii biz de zorlaşıyoruz çünkü marjlar çok düşmeye başladı. Yani eskiden ihracat yaptığınız zaman gelen dolar veya euro sizin masraflar, TL masraflarınızı karşılıyordu ama bu şimdi yavaş yavaş tam tersine dönmeye başladı. İhracatçı dezavantajlı olmaya başladı. Tabii iç piyasaya çalışan çok mu iyi? İç piyasada daralıyor. Onlarda da öyle bir şey yok. Ne yapmamız lazım? Valla daha verimli çalışmamız lazım. Dediğim gibi ihracatı sürdürülebilir kılmak için değişik çalışmalar yapmamız lazım. Hem ülke olarak hem şirketler olarak. Yani ya ben gideyim buraya teklif vereyim, satayım değil. Ben bu pazarda nasıl var olurum? Ben bu pazarda nasıl sürekli olurum? Sürdürülebilir olurum? Bu konuda çalışmalar yapmak lazım. Çünkü yani sattım, bugün buraya sattım, yarın buraya sattım dediğiniz zaman dalgalanıp duruyorsunuz ve pazarlar gittikçe daralıyor. Bizim o pazarlardan pasta payımızı yükseltip o pazarlarda sürekli olmak için çalışmalar yapmamız lazım. Biz o yüzden işte bu dağıtım kanalı, yurt dışı yatırımlar bu yüzden bakıyoruz. Çünkü yani normal ihracatın çok da uzun vadeli devam etmeyeceğini veya zorlanacağını düşünüyoruz. Onun haricinde Türkiye ne yapabilir? Yani nedir? Marjlarınızı arttırmak için maliyetinizi düşürmeniz lazım. Şu an Türkiye'de maalesef maliyeti düşürmek gerçekten çok zor. Çünkü enerji maliyetleri yüksek, girdi maliyetleri yüksek. Yani işte üreticiler ne yapıyor? Herhalde bizim hissettiğimiz kadarıyla kapasiteleri düşürerek fiyatlarını belli bir seviyede korumaya çalışıyorlar. İthalatı iç piyasada ithalatı biraz engelleyerek iç piyasada en azından daha verimli bir pazar yakalamaya çalışıyorlar ama çok da yapacak bir şey yok gibi gözüküyor. Yani bu dönemi bizim geçmemiz lazım. Ben her karşılaştığım yabancı olsun, Türk olsun diyorum ki ya bu dönem ne kadar yani ne kadar sürecek? Yani biz bekleyeceğiz, bekleyeceğiz de ışık nerede, nereden gelecek? Valla buna çok değişik cevaplar var ama hiçbiri Böyle bir çok yakın bir zamanı söylemiyor. Herkesin ortak şeyi işte bir Amerika seçimi bitsin. Yani o ne olacak bilmiyorum. Yani o Amerika seçimi sanki bizim kurtaracak gibi bir şey var ama yani yakın gelecekte bence piyasa böyle devam edecek gibi gözüküyor.
Diğer bir soru buydu zaten. Yılın geri kalanı için öngörüler nedir diye bunları biraz açıkladın. Hakikaten zor bir dönem. Şimdi hurda fiyatları biliyorsunuz çelik fiyatlarını direkt etkiliyor. Orada da 375 yanılmıyorsam değil mi? O 370, 380 seviyelerinde.
Valla işte 375 ile 385-90 arasında, yani kaliteye göre tabii, yani bir yassının aldığı hurdayla yassı üreticisinin aldığı hurdayla bir uzun üreticisinin aldığı hurda aynı değil. Yassıda daha kaliteli bir hurda ve bir şeyler daha eklemeniz gerekiyor. Pik eklemeniz gerekiyor, HPI eklemeniz gerekiyor. Onların maliyetleri biraz daha yukarıda oluyor.
Biraz Çin'in etkisi de var değil mi? Şimdi Çin yavaşladı. Çin yavaşladı. Daha çok kapasitesini ihracat pazarlarına yönlendiriyor. Biraz fiyata oynuyor. Sanki Çin ekonomisinde de bir büyüme görmeden bu fiyatların toparlanması da zor gibi mi?
Valla şimdi işte demir çelik piyasasının bir tane abisi var sonuçta. 2 ton malzeme üretiliyorsa bunun 1.1 tonu Çin'de üretiliyor dünyada. Yani 2 milyar ton üretiyoruz. Bunun 1.1 milyar tonu Çin'de üretiliyor. Yani Çin hafif bir nezle olursa biz burada grip oluruz. Yani bundan da kaçış yok. Bundan 2-3 senesinin öncesine kadar Çin yaklaşık 50-60 milyon ton bir ihracatla ve gerisini iç piyasada tüketerek işine devam ediyordu. Ta ki Çin bu dünyadaki faiz artışları, paranın pahalanması belki onları etkiledi, bilmiyorum ne etkiledi ama onlar da durağanlığa girmeye başlayınca ihracat miktarlarını arttırmaya başladılar. Yani 80 milyon, 90 milyon, bu sene neredeyse 100 milyon ton ihracat yapılıyor veya 100'den daha fazla ihracat yapılacağı düşünülüyor. Dünyada bir denge var. Şu anda o denge bozulmuş durumda. Yani Çin daha çok ihracat yapınca arz tarafı da bir Çin var. Ama talep tarafında da bu faiz artışları, enflasyona karşı mücadelelerle talep tarafı da sıkışmış durumda. Yani tam bir tezat var şu anda dünyada. Yani talep yok ama arzda bir Çin var ve Çin ne isterseniz istediğiniz fiyata neredeyse verecek durumda. O yüzden yani toparlanma dediğimiz zaman da işte bu Çin'in toparlanması da bunun bir noktası olması lazım. Yani dünya toparlansa da Çin toparlanmazsa bizim sektörümüz hala can çekişebilir yani.
Peki Mehmet Bey, şimdi Avrupa piyasalarıyla daha çok içli dışlısınız. Oradaki durum nedir? Son verilerde satın alma yöneticileri endeksinde ciddi gerilemeler oldu Almanya'da, Fransa'da. Önümüzdeki aylar için bir öngörünüz var mı? Çünkü Türk firmaları da üreticileri de ya yönünü biraz Avrupa'ya çevireyim, oraya biraz daha mal satayım derdinde. Oradaki son bilgiler nedir?
Avrupa pazarı yani bu faiz artışı ve enflasyonla mücadele bitmediği sürece Avrupa pazarında yatırımların başlayacağını düşünmüyoruz. Tabii Avrupa pazarı bir Çin değil, bir Türkiye değil. Orada yatırım yani nüfusu artan bir bölge değil. Yani sonuçta yatırımlar da zaten öyle çok büyük yatırımlar olmuyor. Bu faiz artışıyla birlikte tüketim tarafı tabii iyice yavaşlamış durumda. Avrupa tarafının hızlanması için faizi indirme şeyinin başlaması lazım ki Avrupa yavaş yavaş hareketlensin. Biz Avrupa'da çok bir, yani biz eskiden Avrupa'ya ihracat yaparken bizim rakibimiz ya Türkiye üreticileriydi veya işte ne bileyim Mısırlısıydı veya başka bir yerde. Şimdi biz Avrupa'ya ihracat yaparken Avrupalı bizden daha iyi cazip fiyatlar veriyor. Orada da bir kapasite fazlası var ve orada da bir satış problemi orada da devam ediyor. Yani esasında fiyatı çeken bir tek bizler değil, Avrupa'da da üreticiler de fiyatları çekiyor çünkü kapasiteyi dolduramıyorlar. Yani işte bu soru işte öğrenirsek zengin olacağız. Ne zaman bu iş hareketlenecek? Ana konu burada. Bence bu sorunun cevabı da hiç belli değil. Yani bazısı diyor bir sene, bazısı diyor 2 sene, bazısı diyor 3 sene. Yani bu sorunun cevabı esasında ne zaman ki artık ülkeler, merkez bankaları diyecek ki artık bu işe parayı şey yapmaya başlayalım. Piyasaya vermeye başlayalım. Piyasa hareketlensin diyecek. Ondan sonra biz herhalde 3-5 ay içinde o hareketi ve şeyi, hızı hissedeceğiz.
Mehmet Bey, Proemtia, endüstriyel emtia ticaretini dijitalleştirmek üzere yola çıktı. Proemtia hakkında da görüşlerinizi almak isterim.
Valla bence ben şöyle düşünüyorum. Bu eninde sonunda dünyada olması gereken bir şey. Yani sonuçta bu bir matchmaking. Yani bu esasında çok uzun zamandır değişik sektörlerde bu matchmaking var. Demir çelik de bunun yapılabileceği en rahat sektörler. Çünkü akmıyor, kokmuyor malzeme. Malzemeyi istediğiniz zaman, efsafta aldığınız zaman bekletip alabiliyorsunuz veya hangi üreticinin ürettiği çok önemli değil eğer kaliteler tutuyorsa. Bence çok Yerinde bir girişimdi. Tabii bu girişimin bir özelliği de bir bankayı arkasına alarak yapması işi daha da sağlam bir temelleri oturttu. Ben bu girişimin çok başarılı olacağını ve bu eğer inşallah biz bunu konuşuyoruz, bu sistemi eğer burada oturtursak, yani siz oturtursanız belki yurt dışında bizim dediğimiz yerlerde de biz bu sistemi beraber kurabiliriz. Çünkü eninde sonunda dünya buraya gelecek. Yani elektronik ticaret nasıl biz artık markete gitmeden çoğu alışverişimizi online yapıyorsak bu da oraya gelecek. O yüzden bence başarılı bir girişim. Daha da önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun, çok mersi. Sayın izleyicilerimiz, bugün Kocaer Çelik Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Çakmur'u misafir ettik. Kendisinin çok değerli görüşlerini aldık. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.